ATASBEY Ürün Tanıtım kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere 657 model müzik kutusunun tanıtımını yapacağım. Üründe iki adet renk seçeneği mevcut. Biri koyu ahşap, diğeri de açık ahşap olmak şeklinde. Ürünün sol tarafında ise ürünün genel özellikleri yazmakta. Fakat İngilizce bir şekilde beyan edilmiş. Ürünün renk seçeneklerini bazı müşterilerimiz bizlere sipariş verirken hangi renkten istediklerini yazmıyorlar ya da söylemiyorlar. Söylemedikleri takdirde stoktan renk göndermekteyiz. Ürünü açıyorum. Şöyle patpatlı laylonla paketlenmiş şekilde tarafınıza geliyor. Şöyle tek sayfalık bir kullanma kılavuzu ve özelliklerin, teknik özelliklerin bulunduğu bir sayfa geliyor sizlere. Şurada özellikleri, tuş takımlarının ne işe yaradığı gibi bütün özellikler burada anlatılmıştır. Ön tarafında da genel özellikleri ve teknik özellikleri açıklanmış. Ürünü poşetinden çıkartıyorum. Ürünün sağ tarafında USB girişi, SD kart girişi ve şarj girişi mevcut. Şarj kabloları ürünün arka kapağını açtığınız zaman iç tarafında çıkmaktadır. Aynı zamanda üründe şarjda olduğu için 18.650'lik Lion pil gönderilmekte. Biraz zor çıkıyor. 18.650'lik 3.7 wattlık 1200 mAh'lık pil geliyor. Aynı zamanda 2 adet büyük pille de ürünümüz çalışmaktadır. Şarj kablosundan bahsetmiştik. Type-C şarj kablosu geliyor tarafınıza. Şu şekilde de takılmaktadır. DC 5 watt güçte. Ürünün USB ve SD kartla çalışmasını sağlamak için ya da Bluetooth modda çalışmasını sağlamak için MP3 moda almamız gerekiyor. Volume kısmı ise ürünü açma, kapama kısmı. Off'a getirdiğimiz zaman kapanıyor. Şu anda ürün kapalı. Sağa çevirdiğim zaman hem sesi açıyoruz hem ürünü aktif ediyoruz.
Bluetooth mode.
Şu anda Bluetooth modda. Bunu hemen FM moda alıyorum.
Burada bir tehlike yolu kolaylaştıracak.
Ürünümüzün genel olarak özellikleri bunlardır. Aynı zamanda şu üst tarafa telefon tutacı olarak da kullanılabiliyor. Sağlamlı bir kulpu mevcut.